Kurt, bozkurt'tan bahsediyoruz. Kurt Türk'ün simgesidir. Savaşlarda da Türk'ün flamasında kullandığımız bir hayvan figürü. Bununla ilgili neler söylersiniz hocam? Kurdun Türk için önemi nedir?
Şimdi bu ne? Mustafa Kemal Atatürk'ün ongunu, totemi kurttur.
Evet.
Kurt, ülkücülerin sembolü değil. Kurt, Oğuz atamızın Ergenekon'dan çıkarken yol göstericisi, son başbuğ, son Hakan, Gazi Mareşal Mustafa Kemal Atatürk'ün Ongunudur, totemidir. Kurtuluş Savaşı'nda dedelerimiz kurdun gelerek sancağı selamladığını söylemişler.
Geçti.